Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Sancı'da yüzlerce Çinli işe yerleştirilecek. Çin medyasında çıkan haberlere göre geçtiğimiz günlerde Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Parti yetkilileri Sancı bölge kamu kurumlarına toplam yedi yüz altmış iki personel işe alacağını duyurdu. Çin'in organ yayını Xinjiang Günlük Gazetesi'nin bildirdiğine göre işe alım koşulları arasında bireylerin Bölge Disiplin Teftiş Komisyonu düzeyinde eğitime katılmış olması, Komünist Parti İnsan Kaynakları Departmanı'nda ve taban düzeyinde en az sekiz ay çalışmış olması gibi şartların yanı sıra Çin Anayasası ve sözde Xinjiang politikasına uyulması, Komünist Parti çizgilerinin, Xi Jinping ideolojilerinin ve ulusal kimliğin savunulması ve yaygınlaştırılması, etnik ayrılıkçılığa ve yasa dışı dini faaliyetlere karşı mücadelede dahil olmak üzere katı siyasi taleplerinde içerdiği bildirildi. Gözlemciler Çin Komünist Partisi'nin tek seferde çoğunluğu Çinli ve Hoy milleti olan bu kadar çok kişiyi Sancı vilayetindeki devlet kurumlarına işe yerleştirmesi, bölgeye vasıflı işçi kisvesi altında Çin eyaletinden özel teşvik ve imtiyazlarla getirilen Çinli yerleşimcilerin istihdam edilme konusunun neden olduğu, oysa iki bin on altıdan beri Çin'in Doğu Türkistan'da alanında uzman, kendilerini iyi yetiştirmiş milli kadroları ikiyüzlülük ve Çin Komünist Partisi'ne sadakatsizlikten içeri aldığı, boşalan yerlere ise Çinlileri sürü halinde getirip yerleştirmeye çalıştığını kaydetti. Uygurlar adeta Çinli olarak gösterildi. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Kanada ve Türkiye'deki Uygurlar bir Ekim'de protesto gösterileri gerçekleştirerek Çin'in Uygurlara karşı yaptığı soykırımdan sorumlu tutulmasını talep ettiği bir zamanda Çinli yetkililer yetmiş ikinci yıl dönümünü kutlamak için Doğu Türkistan'da çeşitli etkinlikler düzenledi. Çin basınında çıkan haberlere göre bu etkinliklerde Uygurların Çin ulusu olduğu ve soykırıma maruz kalmadıklarının vurgulandığı bildirildi. Çin'in yayın organı Xinjiang Günlük Gazetesi'nin konuyla ilgili verdiği haberinde Doğu Türkistan'daki siyasi, idari ve askeri Çin Komünist Parti yetkilileri ve yeniden atanan Doğu Türkistan Bölge Başkanı Kukla Yönetici Erkin Tunyaz'ın da katılımıyla otuz Eylül'de Ürümçi'deki Halk Meydanı'nda sözde ulusal kahramanlara anma ve çelenk bırakma töreni düzenlendiği aktarıldı. Çin medyasında yayınlanan Çin Ulusal Günü kutlamalarının görüntülerinde her yere Çin ulusal bayraklarının asıldığı, ve tüm Uygurların tek tip Çin bayrağı işlenmiş maske taktığı görüntülendi. Ayrıca kutlamalarda yerleşimci Çinlilerin Uygurların ise Çince geleneksel dans ettiği gözlemlendi. Çin hükümeti iki bin on yedi yılındaki geniş çaplı tutuklama sırasında milyonlarca Uygur'u kamplara ve hapishanelere hapsederken kamp dışındaki sözde serbest olduğu iddia edilen sivil halkı ise Çin Ulusal Günü, Bahar Şenliği ve Fener Festivali gibi siyasi ve Çin geleneksel bayramlarını kutlamaya zorlayarak Müslüman Uygur Türklerine sözde Çin ulusu ve ulusal kimlik bilincini empoze etmeye çalışıyor. Çin'in yüksek faizli borç tuzağı endişe yaratıyor. A B D'li bir araştırma enstitüsünün yardım verilerindeki araştırmacılar, yatırım verileri araştırmacıları, Çin Komünist rejiminin devlet bankaları aracılığıyla birçok ülkeye yüksek faiz oranları olan borç sağladığını tespit etti. Bilgilere göre verilen kredi borçlarının şaşırtıcı miktarlarda olduğu ifade ediliyor. B B C'nin konuyla ilgili verdiği haberine göre Çin'in dünyanın birçok ülkesinde altyapı adı altında milyarlarca dolar kredi sağladığı ve bu durumun A B D ve diğer gelişmiş ülkelerin harcadığı toplam bütçenin neredeyse iki katından fazla olduğu bildirildi. Çin Komünist rejimi şu anda yüz altmış beş ülkede toplam sekiz yüz kırk üç nokta bir milyar dolarlık yatırım ile toplam on üç bin dört yüz yirmi yedi altyapı projesine imza atmış bulunuyor. Bu yatırımların çoğu Xi Jinping'in bir kuşak bir yol ticaret planıyla ilgili olduğu aktarıldı. Tacikistan'ın Çin'e şu ana kadar bir nokta yüz altmış üç virgül sekiz milyar dolar borçlu olduğu ileri sürülürken ayrıca birçok gelişmemiş ülkede ulaşım, enerji ve dijital işletim konularında koordinasyonu sağlamak için Avrupa Birliği, Japonya ve Hindistan'la Avrasya İşbirliği anlaşmaları imzaladığı biliniyor. Uzmanlar Japonya ve Hindistan'ın Çin tarafından sağlanan kredi borçlarıyla Bir Kuşak Bir Yol projesi üzerinden gelişmemiş ülkeleri kontrol etmek için kullanabileceğinden endişe ettiğini söyledi. Yurt dışındaki Çinli kuruluşlar Çin Komünist Partisi için çalışıyor. Yurt dışındaki Çinli kuruluşların Çin hükümetinin Uygurlara karşı yürüttüğü soykırım politikalarını aklama ve inkar etme propaganda çalışmalarında aktif olarak işbirliği içerisinde olduğu bildirildi. Çin hükümeti bu yılın başlarında Doğu Türkistan'da yaşayan Müslüman Uygurlara yönelik soykırımın eleştirilmesine karşı geniş çaplı bir propaganda hareketi başlatmıştı. Bu kapsamda yirmi yedi Eylül'de Urumçi'de video konferans yöntemiyle bir toplantı gerçekleştirildiği öğrenildi.
Çin propaganda yayını olan Tanrıdağ web sitesinin haberine göre toplantıya A B D, İngiltere, Almanya, Fransa, Avustralya, Rusya, Kanada, Japonya, Suudi Arabistan, Mısır, Türkiye, Yeni Zelanda, Hollanda, İsveç, Endonezya, Pakistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'daki Çinli kuruluşların vekillerinin ve o devletlerdeki Çin konsolosluk personellerinin çevrim içi olarak katıldığı öne sürülüyor. Toplantı sırasında konuşan Doğu Türkistan'daki yeni atanan sözde Xinjiang Hükümeti Bölge Başkanı Erkin Tuniyaz, Xinjiang şu anda tarihin en iyi gelişme çağını yaşıyor. Batı'daki A B D ve Çin karşıtı güçler Uygur halkının refahını kıskanıyor ve baltalamaya çalışıyor. Toplama kampları ve soykırımda dahil olmak üzere bölge halkına ve Çin Komünist Parti yetkililerine iftira atıyor. Ana hedefleri Xinjiang'la ilgili sorunları büyüterek Xinjiang'ı istikrarsızlaştırmak ve Çin'in gelişmesini engellemektir ifadelerini kullandı. Tanrıdağ ağına göre Kanada, Birleşik Krallık ve Almanya'daki Çin kökenli dernek ve kuruluş başkanlarından Wang Wenkan, Ye Xingya ve Hua Ping isimli Çinli temsilciler de toplantıda konuşma yaparak hepsi bir ağızdan batılı politikacılar doğruyu söylemiyor. Xinjiang gerçeğini yaşadığımız ülkelerdeki insanlara anlatıyoruz. Bunu yapmak bizim sorumluluğumuzdur ve mecburiyetimizdir açıklamasını yaptı. Çinli yetkililer Uygurlara yönelik yapılan soykırımın uluslararası toplumda ifşa olmasından sonra dünya kamuoyu tarafından güçlü eleştirilere ve yaptırımlara maruz kaldı. Nitekim işgalci Çinliler bu tür basın toplantıları ve video konferans aracılığıyla etkisi ve baskısı altındaki sivil halkı yalan ifade vermeye zorlamak suretiyle uluslararası toplumu kandırmaya çalışıyor. Gözlemciler yurt dışındaki Çinli kuruluş temsilcilerinin açıklamalarının Çin hükümetinin propaganda faaliyetlerinde yurt dışındaki Çinli örgütlerden faydalanmayı daha da güçlendirme planının bir göstergesi olduğunu düşünüyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.